Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy, boy uzatma ve genetik saç dökülmesini temel alan ama bunların yanı sıra kişisel gelişim, eğitim, kariyer, spor, sanat, moral, motivasyon, yabancı diller gibi kavramlara da değinen Hayatın Hileleri kanalından hepinize merhaba. Ben Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Zaten artık bazılarınız beni çoktan tanıyorsunuz. Beni tanımayanlar, hayatında ilk kez görenler için bir hatırlatmam olacak. Abone olmayı unutmayın çünkü devamı gelecek. Kişisel Instagram hesabımdan bana sormuş olduğunuz sorulara mümkün olduğu kadar hızlı ve mümkün olduğu kadar açık bir şekilde yanıt vermeye çalışıyorum. Fakat buna rağmen gözümden kaçan sorular olabiliyor. Bunun içinse biz Instagram, TikTok, YouTube gibi platformlarda canlı yayınlarımızı mütemadiyen gerçekleştiriyoruz ve gerçekleştireceğiz sevgili arkadaşlar. Bunu ifade edebilirim size. Röportajımın bir tanesi hazır, editleniyor ve ayrıca diğer röportajlarımda çok yakında onu söyleyeyim. Çekiliş Ağustos ayının ikinci haftası Minoksil çekilişimiz var. Zaten bunu duyurmuştum. Minoksil ile alakalı bilgilendirme videosunu da buralara tekrardan iliştiririz. Bugün bir saç videosuyla karşınızda oluyorum tekrardan sevgili arkadaşlar. Saç videosunun gelmesini talep ediyordunuz. Peki neyden bahsedeceğiz? Aslında genetik dökülmeye dair bildiklerimizin biraz üstünden geçeceğiz. Yeni arkadaşlarımıza rehberlik edeceğiz ve bu sefer kendi saçımı, ünlülerin saçlarını değil, kendi saçımı inceleyerek genetik dökülmenin akıbetini, sürecini biraz daha irdeleyeceğiz. Biraz daha iyi anlayacağız. Nedir bu genetik dökülme? Nasıl ortaya çıkar? Nasıl önlenir? Vesaire. Bunları daha anlaşılır bir şekilde, daha kısa ve daha öz konuşacağız. Sevgili arkadaşlar, dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim ve videomuza geçelim. Genetik dökülmenin akıbetini anlayabilmemiz için bizim bir teorimiz vardı. Öyle değil mi? Tekrardan yineleyelim. Neydi? Şimdi genetik dökülme nasıl anlaşılır dediğimizde birinci yaş gününüzdeki fotoğrafınızı buluyorsunuz. Ve aslında o sizin saçınızın otuz beş yaşında nasıl olacağına dair çok büyük bir ipucu veriyor. Niye otuz beş? otuzlu yaşların ortaları. Yani afaki olarak otuz üç, otuz beş, otuz yedi. O civar. Niye peki bu yaş aralığını söylüyorum? Çünkü dihidrotestosteronun salgılanmasının kısmi olarak azaldığı, D H T'nin etkisinin eskisi kadar agresif olmadığı yaşlardır bunlar sevgili arkadaşlar. otuz beş yaşından sonra agresif dökülme yaşayan çok görmezsin. Yani serbest testosteron yine dökebilir. Kalan D H T yine dökebilir. Fakat daha stabilize olur genelde. Eğer testosteron, serbest testosteron seviyesi çok yukarıdaysa ha, o zaman belki bir agresif dökülme yaşanabilir diyoruz sevgili arkadaşlar. Fakat Birinci yaş günü o fotoğrafı elinize aldınız. O aslında sizin otuz beş yaşınızda nasıl bir saça sahip olduğunuzu az çok gösteriyor. Oradaki açılmalar vesaire, minyatür saçlar. Şimdi bebek saçı olmasına çok fazla takılmayın. O ciddi bir ipucu sunar size. İkincisi ailedeki kellik öyküsü tabii ki. Sadece babayı baz almak çok doğru değil. Yani çünkü biz genlerimizi sadece babamızdan almıyoruz. Bu da aşikar, öyle değil mi? Üçüncüsü sevgili arkadaşlar. Temporal bölgede açılma var mı? Genellikle, genellikle genetik saç dökülmesi Norwood ölçeğine göre ilerler. Genel seyrelme, diffuse tipi genetik saç dökülmesi yaşayanlar var mıdır? Vardır. Çokça da fazla var. Aramızdaki arkadaşlardan da örneği çokça fazla var. Fakat orada temporal bölgede belli eder başta. O temporal bölgedeki açılmalar belli eder. Sonrasında frontal bölge incelir. Frontal bölge geriye çekilmeye başlar. Frontal bölgenin geriye çekildiğini nasıl anlarız? Yani temporalleri fark etmedik, hadi oldu ya. Frontalin geriye çekildiğini nasıl anlayacağız? Alnımızı böyle yapıyoruz. Üç tane alın çizgimiz var değil mi? Sonrasında bir parmak işaret parmağı koyduk. Üç tane alın çizgisinin üçüncüsünün, sonuncusunun üstüne işaret parmağı koyduk. Onun üstünde hemen saç başlamıyorsa bir sıkıntı var demektir. Bakın benim burada üçüncü hemen saç başladı burada değil mi? Frontalde pek bir sıkıntı yok manasına geliyor. Frontalde bir sıkıntı var demektir. Genetik dökülme ilerliyor olabilir. Aman dikkat. Çanlar sizin için çalıyor demektir bu aslında sevgili arkadaşlar. Ve asıl nereden anlarız? Dihidrotestosteron dediğimiz bu hormon. Dedik ya, testosteron beş alfa redüktaz enzimleriyle D H T'ye dönüşüyor. D H T aslında faydalı bir hormon fakat androgenetik alopeziyi tetikleme gibi kötü bela bir etkisi var bu hormonun. Yani genetik dökülmeyi tetikliyor. O zaman bu hormon ne yapıyordu? Saçı önce minyatürize ediyor. Yani bebek saçlarına böyle ince püskül püskül, yani şuna benzer. Püskül püskül ince saçlara dönüştürüyor. Sonrasında döküyor. Sinsi sinsi. Hemen dökmüyor. E o zaman bizde temporalimizde ya da frontalimizde böyle minyatür, zayıf, diğerleri kadar kuvvetli olmayan, ince kalmış, küçük kalmış, cılız kalmış saçlar varsa bu ne anlama gelebilir? Çok yüksek ihtimalle genetik dökülme başlamış. Evet. Buralardan anlarız sevgili arkadaşlar genetik dökülmenin başlangıcı. Şimdi ben örnek göstereyim size. Bu benim on sekiz yaşındaki bir fotoğrafım. on sekiz yaşındayken e, tabii ki çok fazla bir genetik dökülme tehlikesi yok. Burada Norwood bir gibi yani hiçbir yerde açılma yok. Görüyor musunuz burada? Ben görmüyorum.
Orada da saç stilinden dolayı sanki bir açılma varmış gibi algılanıyor olabilir. Ama yok. on dokuz yaş civarına geliyorum, yirmi yaşa doğru. E burada artık uzun saç kullanıyoruz ve saçı topladığımız takdirde bakın temporaller biraz belli oluyor. Tamamen geriye attık. Tamam, doğru. Ama temporaller artık biraz geriye doğru gitmeye başlamış gibi sanki. Değil mi? Tamam, tamamen geride saç. Onun da etkisi var. Toplanmış oradan. Evet. Ama bir sanki Norwood bir yirmi beş, Norwood bir buçuk durumu oluyor gibi, değil mi? Böyle bir sıkıntı var gibi. Ben öyle algılıyorum. Bazılarına normal de gelebilir. Tabii ki genetik dökülmede aslında nasıl gözüktüğünüz daha önemli. Çünkü insanların birçoğu dediğimiz gibi Norwood, dihidrotestosteron, finasterid, dutasterid, spironolakton, işte fibroz, inflamasyon, kalsifikasyon bu kavramları bilmiyor. Yani tıp alanında kendini geliştirip, akademik olarak kendini geliştirip bu konular hakkında bu kadar bilgi sahibi olmayan arkadaşlar bile var. Eczacıların hepsi bile bilmiyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, nasıl gözüktüğünüz bir nebze daha önemli. Yani olduğunuzdan, yaşadığınız dökülmeden ziyade nasıl gözüktüğü daha önemli bir yer edinmiş oluyor. Yani burada birazcık evet uzun saç kullanırken geriye çekilme, bir Norwood bir yirmi beş gibi, o eski sıklık yok gibi seziliyor on dokuz yaşında. Fakat biraz da aynı gibi, yani on sekizde de sanki Norwood bir yirmi beş gibi. Enteresan bir mevzu. yirmi yaşına geliyoruz bu sefer. Evet, burada artık sanki bir alında V görüntüsü oluşmaya başlıyor. Bir Norwood ikiye doğru seyahat sanki seziyorum ben buralarda. yirmi yaşında. Buradan göz atıyoruz. Sanki temporal biraz daha belli, değil mi? Ya orası boş kalmış. Evet. Yine aynı yaş, ertesi sene hemen hemen. Ve burada iki bin yirmi yılında, bu da rüzgarın da etkisiyle tabii saç geriye gidiyor ve temporal bölgenin biraz daha açılmaya başladığına şahit olunuyor. Çok değil, tamam, ama biraz daha açılmaya başladı. Yani bu Norwood iki buçukta olabilir. Öyle değil mi? Norwood üç değil, tamam. Anladık, frontalde bir sıkıntı yok. Temporal tamamen çekilmemiş. Çünkü şöyledir sevgili arkadaşlar. V şekli varsa Norwood iki. Evet. M şekli varsa Norwood üç. İkisinin arası bir şekil varsa Norwood iki buçuk. Fakat böyle motomot ilerlemek çok doğru değildir her zaman. Her saç Norwood'a göre Nizami bir şekilde ilerleyecek diye bir kaide yok. Fakat genelde önce Norwood iki olur. Genel seyrelmeden de bahsediyorsak biz önce bir temporaller açılır. Yani genelde genetik dökülmede önce bir temporaller açılır. Genetik dökülmeden şüphe ediyorsanız şayet, ya saçım çok dökülüyor, ailede kellik öyküsü var, yirmili yaşların başındayım, acaba dökülür mü diyorsanız önce verteksi değil. Yani birçok arkadaşımızın yaptığı hata o. Verteksi kontrol ediyorlar. Sonra diyorlar ki aa dökülme yok. Ve tedaviye başlamıyorlar vesaire. Halbuki tedaviye ne kadar erken başlarlarsa o kadar saç koruyacaklar. Bak bu önemli bir nokta. Tedaviye ne kadar erken başlarsan ben ilaç kullan vesaire demiyorum. Kendine has bir tedavi. Düşündün, araştırdın. Bizim de fikirlerimizi, beyanlarımızı dinledin, değerlendirdin, danıştın. Bilenlere, uzmanlara, doktorlara da danışabiliyorsan vesaire. Sonrasında nihai kararını verdin. Nihai kararını verdikten sonra bekleme. Yani insanların fikirlerini dinlemeyin. İnsanlar çünkü dediğim gibi Norwood dörde kadar size söylemeyecek. Şu vertex şöyle görmedikçe ya da alın yapınıza göre buraları böyle açık görmedikçe, buralar burada frontal geride şuralarda görmedikçe insanlar size aa kelleşiyorsun demeyecek. Öyle görecekler, bir anda öyle demeye başlayacaklar. Çünkü insanların birçoğu bilmiyor bu mevzuyu. Bazıları önemsemiyor bile. Yıllarca önemsenmedi genetik dökülme. Genetiğin mirası olarak, hastalık gibi değil de genetik miras olarak, yani kısa boylu olmak, tamam sen rahatsızsın, dert ediyorsun bunu. Sosyal hayatında sorunlarla karşılaşıyorsun vesaire ama genlerin kardeşim bu gibisinden. Anlatabiliyor muyum? Vücut tipin sana dezavantaj sağlıyor. Ektomorf bir birey ya da işte mezomorf çok kalıplı olduğunda daha kısa gözüküyorsun. O da onun dezavantajı. Endomorf vücut tipi dezavantaj sağlıyor. Ama bu senin genin. Ne yapalım kardeşim, bu hastalık değil gibisinden yaklaştılar seneler boyu. Ben öğreniyorum ki babamın yirmi yedi yaşında verteksi açılmış. Anneme soruyorum, babam yirmi yedi yaşında evlendi. E, babamın verteksi açık mıydı, durum neydi diye. Çok az biraz açıktı evet dedi. Aa, babamın yirmi yedi yaşında verteksi açılmış. Sonrasında diffuse'la Norwood arasında gidip gelmiş. Norwood üç çizgisindeki bir Norwood dört gibi sirayet etmiş onda genetik saç dökülmesi. Yani verteksi açılmış ama frontali Norwood üç çizgisinde kalmış vesaire. Öyle de olabilir. Yani motomot Norwood'a göre ilerleyecek diye bir şey yok sevgili arkadaşlar. Ama önce mutlaka temporalden başlar. Temporalde bir minyatürleşme olur. yüzde doksan dokuz. O yüzden önce buraya bakıyoruz. Ve akabinde ben de tedaviye başlıyorum tabii ki. sekiz buçuk dokuz ay oldu. Ekim iki bin yirmi idi. on beş Ekim iki bin yirmi, on üç Ekim ya da on beş Ekim iki bin yirmi olması lazım Minoxidil'e başlayalı. Fakat Haziran'da ben bir, bir ay ara verdim Minoxidil'e ki yapmamanız lazım Minoxidil'i. Ya ömür boyu kullanacaksınız ya da hiç başlamayacaksınız. Ya hero ya mero durumu vardır Minoxidil'de. Niye? Minoksidil içeren spreylerde ya da. Niye öyledir? Çünkü Minoksidil sürekli minyatürleri kuvvetlendirmeye yarayan, agresif dökülmeyi durdurmaya yönelik değil de minyatürleri kuvvetlendirmeye yarayan illüzyonvari bir maddedir. İllüzyon sunar size yani. Gerçekten böyle bir saç çıkarma ya da genetik dökülmeyi durdurma faydası yoktur. Minyatürleri kuvvetlendirir. Onu bir oral antiandrojenle desteklersen, işte D H T'yi bloklarsan bir şekilde daha çok verim alırsın. Ya da dermaroller'la saç foliküllerini o iğnelerle uyarırsan minoksidilden daha çok verim alırsın gibi. Sonrasında dutasteride başlıyorum. Ben Kasım ayının başında diyorum frontal bölge benim için önemli. O zaman dutasterid kullanmam lazım. Arada tabii beş gün, üç gün ilaç bitti, aa alamadım bugün eczaneye gidemedim durumları oluyor. Fakat Kasım iki bin yirmiden beri dutasterid kullanıyorum. Her gün. Yani Şubat'a kadar her gün kullanmıyordum. Fakat sonrasında dihidrotestosteronun günlük salgılanan bir hormon olduğunu ve her gün aslında D H T blocker'ın kanıma, vücuduma girmesi gerektiğini idrak ediyorum. Finasterid'de olduğu gibi. Finasterid mesela beş miligram Proscar değil mi? bir yirmi beş ya da bir miligram şeklinde kullanılmalı. dörde ya da beşe böleceksiniz diyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki beş miligramsa bir tane alayım, beş gün boyunca atmayayım. Öyle değil. D H T günlük salgılanıyor. Yani o maddenin o oranda günlük girmesi lazım kardeşim. Böyle en anlaşılır bu şekilde ifade edebilirim. Ve sonrasında Aralık ayının sonunda da hem serbest testosteronu azaltması e, babında. Çünkü dutasterid sevgili arkadaşlar serbest testosteronu arttırıyor. Finasterid de öyle. Ve serbest testosteron çok fazla olursa genetik saç dökülmesi devam edebilir. Yani androjen dediğimiz kavram sadece D H T ile sınırlı değil. Androgenetik alopezi, androjenden gelen, androjen hormonlarından gelen genetik saç dökülmesi diyoruz ya.